Merhaba sevgili öğrenciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 10. sınıflar için hazırlanmış tarih dersi 1. dönem 1. soruları cevaplandıracağız. Hemen başlayalım doğru yanlış sorularımızla. Bakalım ne tür sorular bizi bekliyor. Osman Bey Bursa'yı alarak başkent yapmıştır diyor. Osman Bey zamanında olan bir olay değildir bu, biliyorsunuz arkadaşlar. Buna yanlış demek zorundayız. 2. Anadolu Türk Birliği'ni ilk kez Mehmet Çelebi kurmuştur. Bu da yanlıştır arkadaşlar. Geçiyoruz 3. soruya. Edirne-Segedin Anlaşması'nın ardından Varna Savaşı yapılmıştır. Bu doğru bir bilgi mi? Evet, kesinlikle arkadaşlar doğru bir bilgidir. Yıldırım Beyazıt Bizans'a yapılacak yardımları, evet, yardımların yolunu kesmek, engellemek için Anadolu Hisarı'nı yaptırmıştır. Doğru bir bilgi midir? Kesinlikle evet arkadaşlar, doğru bir bilgidir. Bir sonraki sorumuz Plekanon yani Maltepe Savaşı ilk Osmanlı Bizans Savaşı mıdır? Bu bilgi yanlıştır arkadaşlar. Açıklama yapmıyoruz çok fazla. Videonun uzadığından şikayet ediyorsunuz. Onun için hızlı geçmek istiyorum. Boşluk doldurma sorularımız var arkadaşlar. Birinci Kosova Savaşı'nı alanını gezerken, evet savaştan sonra alanı gezerken bir Sırplı, daha doğrusu ölmüş numarası yapan bir Sırplı, yaralı Sırplı asker tarafından hançerlenerek şehit edilen kimdir arkadaşlar? Birinci Murat'tır değil mi? Numara yapan, ölü numarası yapan yaralı bir asker. Birinci Murat hançerlenerek öldürülmüştür. Kütahya, Emet, Simav ve Tavşanlı hangi beylik zamanında çeyiz olarak alınmıştır? Germiyan Oğulları Beyliği'dir arkadaşlar. Germiyan Oğulları Beyliği çeyiz olarak alınmıştır. Osmanlı Devleti ilk deniz savaşını kimle olabilir arkadaşlar? Denizci olan iki devlet vardır. Hatta Venedikler ve Cenevizlerdir. Osmanlı kim zamanında yapmıştır? Kim taraf arasında? 1. Mehmet Çelebi zamanında Venediklerle yapılmıştır arkadaşlar. Evet, Venediklerle yapılmıştır. Osmanlı tarihinde ilk dini ve sosyal içerikli isyan, evet çok önemli arkadaşlar, Şeyh Bedrettin isyanıdır. Şeyh Bedrettin isyanıdır. Fetret devrine kim son vermiştir arkadaşlar? Fetret devrine elbette ki Çelebi Mehmet veya 1. Mehmet olarak anılabilir. Çelebi yazarı. Çelebi Mehmet son vermiştir. Osmanlı'yı ikinci kurucusu olarak da anılmaktadır. Rumeli'ye geçiş Orhan Bey döneminde hangi kale arkadaşlar? Çok küçük olmasına rağmen Osmanlı'nın Rumeli'ye yayılmasına, kapılarını açmaya yardımcı olan kale Çimpe Kalesi'dir arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, savaşının kazanılması ile Edirne Osmanlı Devleti'nin eline geçmiştir. Hangi savaş kazanıldıktan sonra Edirne Osmanlı'ya geçti arkadaşlar? 1363 yılında bir savaş yapılmıştır. Hangi savaştır bu? 1363, özür diliyorum. Sazlıdere Savaşı'dır değil mi arkadaşlar? Sazlıdere. Sazlıdere Savaşı'yla Edirne Osmanlı'ya geçmiştir. 8. Osmanlı Devleti kurulduğu yıllarda Mısır ve Suriye'de büyük dönemin büyük, yaygın ve güçlü bir devleti vardı arkadaşlar. Bu hangi devlettir? Hüküm sürmekteydi. Memlüklüler dönemin gerçekten çok güçlü bir devletidir. Memlüklü Devleti hüküm sürmekteydi. Boşluk doldurma sorularımızda bir şey atlamadan yaptık. Evet arkadaşlar, geçelim. Sonraki soru ne? Test soruları. Test sorularını hemen beraber yapalım hızlıca. Osmanlı'nın kuruluş devrinde sık sık başkent değiştirmesi aşağıdakilerden hangisine yöneliktir? Neden sık sık başkent değişebilir? Ulaşım imkanları çok sınırlı olduğu için at sırtında biliyorsunuz, at arabalarıyla gittikleri için veya merkezin, yönetim merkezinin savaş ya da fetih alanına yakın olması gerekiyor arkadaşlar. Bunun için fetih bölgelerine yakın olmak için sık sık başkent değiştirilirdi. Sebep ise ulaşımın çok sınırlı olması, atların çok yavaş hareket etmesi ya da yorulmasından dolayı kendileri başkente geleceklerine başkenti kendi yakınlarına götürme politikası izlemiştir Osmanlı. İki, aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemine ait bir gelişme değildir? Bakalım. Halifeliğin Osmanlılara geçmesi arkadaşlar direkt A seçeneği. Halifelik Mısır seferinden sonra kutsal emanetlerin İstanbul'a getirilmesiyle halifelik Osmanlı Devleti'ne geçmiştir. Direkt A seçeneğini işaretleyip vakit kaybetmeden geçelim. Aşağıdakilerden hangisinin Osmanlı'nın kuruluş döneminde Balkanlarda Haçlılar ile yaptığı savaşlardan olduğu savunulamaz? Bakalım. Sırpsındı, 1. Kosova, 2. Kosova, Varna, Mohaç. Arkadaşlar Mohaç Savaşı biliyorsunuz Macar Krallığı ile yapılmıştır. Haçlı Seferi ile, yani Kutsal İttifak denen Haçlılarla yapılmamıştır arkadaşlar. Mohaç Macar Krallığı ile yapılmış olan bir savaştır. Geçiyoruz 4. soruya. Aşağıdaki gelişmelerden hangisi 2. Murat dönemiyle ilgili değildir? 2. Murat dönemiyle ilgili değildir. Hemen bakalım. Macarlara karşı yenilgi alınması, Edirne-Segedin Anlaşması, Venedik'le ilk deniz savaşının yapılması. A. Venedik'le ilk deniz savaşı Çelebi Mehmet ya da 1. Mehmet zamanında yapılmıştır. 2. Murat'la alakası olmayan bir durumdur arkadaşlar. Hemen geçiyoruz bir sonraki sorumuza. 5. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı iskan politikası. İskan nedir arkadaşlar? Fethedilen yerlere kendi topraklarında götürdükleri kişileri yerleştirmeye biz ne diyoruz? İskan politikası diyoruz. Evet. Fethedilen yerlere özellikle göçebe Türkmenleri yerleştirmelerindeki temel sebep, temel hedef, amaç nedir? Neye yönelik olabilir arkadaşlar? Oralarda göçebe, bakın özellikle göçebe yerleştirmelerinin nedeni, göçebe kimdir? Yeri yurdu olmayan konar göçer olandır. Bu insanlara yer yurt sağlayarak orada kalıcı olmalarını sağlamak. Göçebe vatandaşın orada kalıcı olursa siz de devlet olarak orada kalıcı olursunuz. Yani doğru seçeneğimiz böyle bir seçenek olacak. O nerede var? Bakalım. Evet, fethedilen bölgelerde kalıcı olmak C seçeneği olarak işaretliyoruz. Hemen geçelim klasik sorulara. Klasik sorular cevapları uzun olduğu için önceden yazıp hazırladık arkadaşlar. Hemen okuyalım. Osmanlı Devleti'nin fetret devrinde Balkanlarda toprak kaybetmeyişinin, evet kaybetmemesinin nedenlerinin 3 tanesini yazın demişiz. Bakalım toprak kaybetmeyişinin 3 temel nedeni neymiş? Osmanlı Devleti Balkan fetihlerinde fethedilen yerlere Türkmenleri yerleştirerek nüfus dengesini sağlamıştır. Evet, yukarıda da bundan bahsettik. Konar göçerleri değil mi? Yerleştirerek kalıcı olmalarına neden olmuştur. Balkan topraklarında hoşgörülü davranmışlardır. Yani halkı incitmemişlerdir. Daha doğrusu yerli halka, fethettikleri yerde mevcut o Balkanlardaki halka hoşgörülü davrandıkları için Osmanlı'ya karşı gelmemişlerdir. Ve onların kendilerine bağlılığını bu şekilde arttırarak toprak kayıp etmemişlerdir. 2. 1. Murat zamanında veraset meselesi, yani tahta geçiş ile ilgili nasıl bir uygulama ya geçilmiştir? 1. Murat'tan önce arkadaşlar Osmanlı hanedanlarının tamamı, yani dost, tüm akrabalar taht hakkına, daha doğrusu erkek olan tüm akrabalar taht hakkına sahipti. Ab, dayı, amca, yeğen hepsi tahta geçebilme hakkına sahipti. Ama 1. Murat'tan itibaren sadece baba ve oğullar tahta geçme hakkı elde etti. Diğer akrabalar devre dışı bırakıldı. Bu da taht kavgalarını daha dar bir alana sıkıştırdı. Sadece kardeşler arasında taht kavgaları çıkmaya başladı ki bunu da kim engellemiştir daha sonra? Fatih Sultan Mehmet kardeş katlini yasal hale getirerek Bunu da ortadan kaldırmıştır arkadaşlar. Evet, daha önce tahta tüm hanedan üyeleri ortak malı iken bu dönemde padişah ve oğullarının tahta hak iddia edileceği kararı alınmıştır. Açıkladığımız gibi. 3. Osmanlı Devleti'nin Anadolu beyliklerini ele geçirme yöntemleri nelerdir? 3 tane ele geçirme yöntemi vardır arkadaşlar. 1. Toprak satın alma. 2. Çeyiz yoluyla toprakları topraklarına katma. Üçüncüsü ise savaş yoluyla katma. Evet, çeyiz yolu, satın alma yolu ve savaş yoluyla toprakları kendi topraklarına katma politikası izlemiştir. Siz uzun uzun paragrafı okuyabilirsiniz. Ben hemen 3 özelliğini kısaca sizlere anlattım. Şimdi eşleştirme soruları arkadaşlar. Şeyh Edebali'nin kızı ile evlenerek ahilerin desteğini alan kimdir arkadaşlar? Osman Bey'dir. Buraya o halde yanlış yapmayalım. Dikkat edelim. A. Anadolu Hisarı'nı inşa ettirdiği için inşa ettirdi arkadaşlar. Anadolu Hisarı'nı inşa ettiren kimdir? Hemen gidiyoruz. Yıldırım Beyazıt'tır değil mi? B seçeneği. Yaptığı çalışmalarda Osmanlı Devleti'nin ikinci kurucusu sayılan Çelebi Mehmet'tir değil mi arkadaşlar? Yukarıda bir soruda, bir iki soruda da geçti bu sanırım. Yanlış yapmayalım. C seçeneğini buraya yerleştiriyoruz. Pardon, birinci yaptığı çalışmalarda ikinci kurucu. Evet, Çelebi Mehmet'tir arkadaşlar. Bir sonrakine Kosova Savaşı'nda şehit olan 1. Murat'tır arkadaşlar. Buraya 3. yere getirip neyi yerleştiriyoruz? D seçeneğini yerleştiriyoruz. Birinci Kosova Savaşı'nda evet ya, Rumeli'yi ele geçiren kimdi? Arkadaşlar Orhan Bey Çimpe Kalesi'ni değil mi? İlk olarak Çimpe Kalesi'ni ele geçirerek Rumeli'nin kapılarını açmıştı. En sona kim kaldı? Balkanların tapusunu ise 2. Murat almıştır. Buraya da F seçeneğini yazıyoruz. Bir yanlışlık yaptıysak lütfen yorum kısmında yanlışımızı bizlere bildiriniz. Hemen doğru yapacağız arkadaşlar. İsminizi de en üstte sabitleyeceğiz. Evet, sınavımız burada bitti. Güzel, bilgilendirici bir sınav. Sanki genel tekrar etmiş çalışma kağıdı niteliğinde bir sınav oldu. Arkadaşlar kanalımıza abone olup videomuzu beğenir ve bizlere abone olup sürekli geliş gidiş yaparsanız, isteklerinizi de bildirirseniz en kısa zamanda size dönüş yapacağımıza emin olabilirsiniz. Hoşça kalın, bizimle kalın.